Merhabalar, Işıl'la Pratik Bilgilere hoş geldiniz. Bugün sizlerle şekerle ilgili konuşmak istiyorum. Çay şekeri. Ee, genellikle tercihen e, küp şeker kullanılan bir e, aslında kültüre sahibiz. Toz şeker genellikle tatlandırıcı olarak değil de işte ekstradan yemeklerimize, tatlılarımıza kullandığımız bir ürün aslında. Küp şekerde ise e, boyutları benim çocukluğumda diyeyim size, biraz daha böyle dikdörtgenler prizmasını andırıyordu. Şimdi biraz daha küçülttüler boyutlarını. Giderek herhalde e, <laughs> boyutlar değişecek. E, neredeyse şu baş parmağınızın büyüklüğü kadar büyük şekerler vardı benim çocukluğumda. E, ve e, artık boyutları giderek onun yarısına düştü. Ve şu anda e, bizlerin kullandığı şekerlerin gramajlarını şu anda hatırlamıyorum ama e, bundan e, otuz sene öncesinden çok daha farklı e, bir boyuta sahip, onu söyleyebilirim size. Rafine şeker bunlar biliyorsunuz. Şeker pancarının işlenmesiyle oluşuyor. Ve o küp şekline getirilme hali de, bilmiyorum merak ettiniz mi, incelediniz mi? E, toz şekerin sıkıştırılmış basınç altında oluşturulmuş formu oluyor. Şimdi gelelim bununla ilgili ben size ne söyleyeceğim. Küp şeker e, bazen çayımızda kullanırken miktarını e, fazla görebiliriz. İşte o sebeple de aslında hani ben şekeri e, o kadar değil de daha az miktarda kullanmak istiyorum diyebilirsiniz. Bunu toz aktarılan torba şekerlerde kullanabiliyorsunuz ama küp şekerde nasıl yapacaksınız? Bunu size aslında kestirme bir yolundan bahsedeceğim. Şimdi gördüğünüz üzere hani boyutları ortalama böyle küp şekerin. Şimdi gücünüzle normalde fiziki bir deney yapıyoruz aslında şu anda sizle. Normalinde ortadan ikiye kırmak isteseniz kırmanız pek mümkün değil arkadaşlar. Burada yapmanız gereken tek şey küp şekeri basınç altında bütünlerken içindeki havanın boşaltılmasıyla biz bunu ikiye ayırabiliriz. Bu bitiyor. Şöyle ki okuldaki öğrencilerimle de paylaşıyorum sık sık bunu. Örnekliyorum. Kristal yapılı olan bu hani formu, e, kristal küp şekerimizi diyelim, sıkıştırarak bir araya getirip basınçla birleştiriyoruz. Peki bu e, her tarafında aynı şeker tanesi mi var? Evet, doğru var ama aralarında hava boşlukları da var. Eğer siz o boşluklara, şimdi yapacak olduğum işlemi söylüyorum. Kullanacak olduğunuz şekere Üflerseniz şeker, evet, istediğiniz boyutlara ayrılır. İşte bu kadar basit. Aralarındaki, normalinde deneyin lütfen. Bunu siz de deneyin. Normalinde bir küp şekeri kırmaya çalışın elinizle, parçalayamazsınız. Ama eğer küp şekeri, tekrar söylüyorum, küp şekerinize üflerseniz şeker ortadan ikiye aynen bu şekilde ayrılır. Bu da size bir tüyo olsun. Ee, büyüklerimiz belki de biliyorlar bunları ama gençlere gelsin bu da. Ee, okulda deneylerinizde dahi kullanabilirsiniz. Hava boşluğu ile beraber kırılganlığın ne kadar kolay olduğunu gösteren bir deney. Ee, par-, büyük bir parçayı daha küçük parçalara ayırabilirsiniz. Fiziksel bir özellik olduğunu görürsünüz. Kulağınıza küpe olsun. Lezzetli çaylarınız olsun. Görüşmek üzere.